Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz Ayşen Tok ile birlikte YouTube kanalına, evime, çalışma odama. Benimle birlikte 21 Eylül 2025 Başak Burcu'ndaki güneş tutulmasını dinlemeye, burçlarınıza göre yorumlamaya, Türkiye natal haritasına bakmaya, piyasalara bakmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlar, astrologların diline pelesenk olmuş. Aslında tüm tradisyonel öğretiler tutulmalardan korunulması gerektiğini ve tutulma anında güneşe bakılmaması gerektiğini, İslami tarafta da Peygamber Efendimizin böyle bir hadiste bulunduğu ve tutulmalarla birlikte ibadet edilmesi, namaz kılınması gerektiğini söylediğini biliyoruz. Bizler de size yıllardır tutulma anında, özellikle güneş tutulmasında tutulmaya bakmayalım, tutulmayı izlemeyelim diye telkinde bulunuyoruz. Şimdi bu 21 Eylül 2025 Başak Burcu'ndaki güneş tutulması zaten bizim ülkemizden gözlemlenemeyecek. Bu tutulma tas tamam Avustralya, Yeni Zelanda ve Güney Yarımküre'deki birçok kıtadan gözlemlenebilecek. Ama bizim ülkemizden gözlemlenemeyeceği için ben sizlere böyle bir telkinde bulunmuyorum bu sefer. Geçtiğimiz ay içerisinde, yani ayın başındaki 7 Eylül Kova burcundaki ay tutulmasını hep birlikte izlemiştik. Orada bir mahsur ve bir sorun yoktu. Şimdi 21 Eylül 2025 Başak Burcu'ndaki yeni ay fazı, yani ayın ve güneşin kavuştuğu güneş tutulması ve hemen karşısında oluşacak olan 7 Ekim Balık dolunayını ben sizlere hem burçlarınıza göre anlatacağım, hem de Türkiye natal haritası üzerinden yorumlayacağım, hem de güncel konularla piyasalara şöyle bir bakacağız. Tutulma anının görüntüsü ekranımda, karşımda. 21 Eylül 2025 tarihinde 22.30 itibariyle başlıyor bu tutulma. Uttara Phalguni takım yıldızında gerçekleşecek. Takım yıldızı oldukça ilginç, tüm detayları gözler önüne seren bir takım yıldızıdır arkadaşlar. Uttara Phalguni'nin bir kısmı doğum haritalarında, bir kısmı Aslan Burcu'ndan gelir, Başak'a doğru uzanır. Aslan'dan 26 dereceyi yakalar, Başak'a doğru ortalama olarak şöyle bir baktığımızda 10 dereceye kadar Başak'ın ilk dilimine uzanır. Yöneticisi Güneş'tir. Güneşin yönettiği bu takım yıldızı ticari anlaşmaları, liderleri, insanların vizyonlarını, egolarını, efendime söyleyeyim bir şeyleri başlatıp bir şeyleri bitirmelerini, yaptıkları anlaşmaları temsil eder. Uttara Phalguni güneş yönetimindeki bu takım yıldızı genelde lider karakterinde biraz da egosu güçlü tipleri ortaya çıkartır. Şimdi tutulma anına baktığımızda ben size bunu meal etmek istiyorum. Gökyüzünde bir hizalanma olduğunu görüyoruz. Hala daha Balık burcundaki Satürn'ümüz retro. Bu retroya Başak burcundaki Merkür, Ay ve Güneş eşlik edecek. Yani tutulma anında gökyüzünde Satürn, Merkür, Güneş ve Ay arasında tam bir karşıtlık mevcut. Aslan burcuna baktığımızda Venüs ve Ketu da Aslan burcunda, tam kavuşumda değiller ama biz bunu kavuşum olarak kabul ederiz. Jüpiter İkizler burcunda, Rahu Kova burcunda, Satürn ise Balık burcunda, Mars geçtiğimiz günlerde geçti, halen 5 derecede Terazi burcunda. Güzel bir hizalanma. Kalasarpa Yoga kırıldı. Biliyorsunuz Kalasarpa Yoga etkisiyle ilerliyorduk. Ruhsal olarak daralmıştık, bunalmıştık, sağlıklı kararlar alamıyorduk. Gezegenlerin dışarıya çıkıp yogayı kırma anına tanıklık ediyoruz ve sonbahara bu tutulma enerjisiyle birlikte ilerliyoruz. Öncelikle bu tutulma tas tamam kimleri etkileyecek? Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda tahminimce tutulma civarına doğum günü gelen kişiler birebir bu tutulmanın tesiri altına girecekler. Uttara Phalguna'da takım yıldızında gezegeni bulunan arkadaşlar bu tutulmanın birebir etkisi altındalar. Ama bir de doğum günü, özellikle doğum günü 10 Eylül ila 30 Eylül zaman aralığına denk gelen o 20 günlük süreçte doğan arkadaşlar da bu tutulmadan birinci derecede nasibini alacaklar. 10 Eylül ile 30 Eylül arasında doğan arkadaşlar, tutulma civarı doğan arkadaşlar, en yakın 15 Eylül, işte artı eksi 5 günden hesaplarsak 26 Eylül. 15 ile 26 Eylül arası doğan arkadaşlar, 10 Eylül ile 30 Eylül arası doğan arkadaşlar, tutulma civarı doğan arkadaşlar, Başak Burcu'nda Uttara Phalguna takım yıldızında natal gezegeni bulunan arkadaşlar bu tutulmadan birinci derecede etkilenecek. Tutulmalar ay düğümlerini 15 derecelik hizayla takip eden göksel olaylardır. Sizlere göre ve astronomiye göre. Fakat astrolojide tutulmaların çok özel ve kadim bilgiler, kadim sırlar, kadersel olaylar barındırdığını bizler biliyoruz. Uttara Phalguna takım yıldızındaki bu tutulma dünya genelinde birçok siyasi karakterin ego savaşı verdiğini, yanlış kararlar aldığını, yanlış stratejik hamleler yaptığının göstergesi. Zira Başak Burcu'ndaki Ay, Güneş ve Merkür'e Balık Burcu'ndaki Satürn retro görünümü haliyle karşıtlık görünümü var. Retro haliyle olmuş olması enerjiyi bir tık kırıyor gibi algılanabilir ama önümüzdeki 2,5 yıllık süreç içerisinde gezegen retrodan çıkıp düz seyre geçtiğinde ve bu tutulma derecesi tetiklendiğinde işler hiç de normal kıvamında ilerlemeyecek. Çünkü tutulma akşam 22.30'da başlayacak, 4 derece 41 enlem değerinde gerçekleşecek. Dediğim gibi bu takım yıldızı 26 dereceden başlar, Başak Aslan'da başlar, Başak'a kadar, Başak'ın 10 derecelik ayağına kadar uzanır. Uttara Phalguna takım yıldızını doğum haritasında taşıyan birçok lider ve siyasi karakter vardır. Bu takım yıldızı liderleri gösterir, yönetici karakterindeki kişileri gösterir. Takım yıldızının doğasında bu tip insanlar olmasıyla birlikte ayrıca tabii ki biz bu takım yıldızını severiz, sevmeyiz diyemeyiz. Neticede her bir takım yıldızının önemli özellikleri var. Mesela bu takım yıldızı sürdürülebilir olmayan şeylerin aniden netleşmesini getirir. Sağlıkta, özellikle sağlıkta kalp ve mide rahatsızlıklarına ve bağırsak rahatsızlıklarına tetikleyici etkiler getirir. Toplumsal anlaşmalar, toplumsal görevler bu takım yıldızının kontrolü altındadır. İlişkiler ve anlaşmalar tek taraflı idare ettiğiniz, yürütemediğiniz, sizin çabanızla bir yere kadar giden ilişkileri bitirir bu tutulma. Suçluluk ve korkuyla yüzleşmeye sebebiyet verir ve tek taraflı olanı serbest bırakma telkini verir. Bu güneş tutulmasında sizi yoran, rutininizi etkileyen, sizinle alakalı kararlarda birçok zorluğa sebebiyet veren ve gün içerisinde gündelik hayatınızda değiştirmek istediğiniz birçok yönünüzle yüzleşebilir, çok ciddi kararlar alabilirsiniz.
Önce Türkiye dediğinizi duyar gibiyim. Evet, önce Türkiye natal haritası üzerinden, sonra burçlarınıza göre, yükselen ve ay konumlarınıza göre anlatalım. Türkiye natal haritasının 4. ev ve 10. ev alanı tetikleniyor. 4. ev dediğimiz zaman şimdi neden işte diyorsunuz ya hep muhalefet partisini söylüyorsunuz diye, alakası yok. Muhalefet partileri 4. evden irdelenir. İktidar partileri 10. evden irdelenir. Bu tutulma ana muhalefet cephesinde gelişecek gelişmeleri ve devletin en tepesinden çıkacak kararlara alakadar ediyor. Topraklarımız, sınırlarımız, maden ocaklarımız, jeolojik oluşumlar, deprem gibi yer küreye alakadar eden konular. Balık burcundaki dolunayla birlikte yoğun yağış, afet, göç, sel baskını gibi konuların gündeme gelmesi. Zira yağmur yağmasını en çok istediğimiz konu diye düşünüyorum. Çünkü Eylül, Ekim, Kasım, Aralık yağmur yağmalı ki toprak yağmurdan gıdasını alsın, kışlık sebzeler hazırlansın, dalındaki zeytin şişsin, yağlansın ve bereketi köylüye, çiftçiye yansısın. Yağmur en büyük ihtiyacımız olan olay. Kuraklık etiketimi hatırlıyorsunuz. Yağmurla birlikte yağmasını dilediğimiz ve barajlardaki doluluk oranı daha büyük kuraklık sorunlarını dilerim ki önümüzdeki zamanlarda karşımıza çıkartmaz. Benim bir de etiketlerim vardı. Güneş tutulması, ay tutulması ile alakalı. Bu tutulmadaki etiketim kıtlık, isyan, veba gibi ölümcül bir virüs. Evet, bu tutulmayla birlikte belki sonbaharla birlikte kışa girerken koronavirüs yeniden hortlayabilir. Koronavirüsün mutasyona uğramış şekliyle yeniden tanışabiliriz. Koronavirüs gibi tutulmanın gözlemlendiği ülkeler, Avustralya, Yeni Zelanda, karşıdaki kıtalar, yani biz geceyken gündüzü yaşayan kıtalarda koronavirüs gibi, veba gibi ölümcül bir virüsün dünya geneline ortaya çıkması, belki dünya genelinde yine bu tip konuların yer alması söz konusu olabilir. Mevsimsel geçişteyiz. Mevsim hastalıklarıyla birlikte koronavirüs mutasyon değiştirerek karşımıza gelebilir. Tutulmanın 3 tane etiketi var. Kıtlık, isyan, veba gibi ölümcül bir virüs. Tutulma en çok görüldüğü ülkelerde tesir yaratır. Bizim ülkemizden görülmeyecek ama global enerji dediğimiz zaman burada payımıza düşeni alırız diye düşünüyorum. Beraberinde tüm bunların haricinde bireysel anlamda da Başak Burcu'nda bu takım yıldızında natal gezegeni olanlar bu etki ve tesir altında. Neden bitiş dedim ben? Astroloji severler ve astroloji öğrencisi olup bu videoyu seyredenler.
Ay düğümleri her zaman 30 derece geriden gelir. Şu anda Aslan Burcu'nda Ketu tam olarak tutulma anında 24 derecede. Bu tutulmada 4 derece 4,5 enlem değerinde gerçekleşiyor Başak Burcu'nda. Doğal olarak Ketu'ya yakın. Ketu'yla birlikte temas kurması ya da bir ucunun Ketu'ya dokunur olması beraberinde bu tip etkileri de açığa çıkartıyor. Tek taraflı yaptığınız fedakarlık içeren her şey bu tutulmada bitmeye mahkum. Bu bir ilişki olabilir, bu bir evlilik olabilir, bu bir ticari bağlantı olabilir, bu bir işveren olabilir, bu bir iş verdiğiniz, sizinle birlikte çalışan kişi olabilir. Sabrınızı zorlamış, zorlamış, zorlamış ve bu tutulmada bitirme kararı almış olabilirsiniz. Bu bir ilişki olabilir arkadaşlar. Evet, bu bir gönül ilişkisi olabilir. Bu bir partnerle yaşadığınız bir duygusal ilişki olabilir. Burada her ne varsa bitmeye mahkum ve bitecek gibi görüyor. Peki bu bitecek. Arkasından gelen ne olacak? Tutulma civarında önemli kararlar alınmaz. Bunu hep söyledim, yine söylüyorum. Tutulma civarı hayati kararlar alınmaz, önemli kararlar alınmaz. Tam da tutulma arifesinde 21 Eylül tarihinde CHP kurultaya gidecek biliyorsunuz. CHP davasındaki gelişmeler hepimizin dikkatinde. Mahkeme ya savcılığın talebini reddedecek ya da mutlak butlan kararıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nu yeniden göreve getirecek. Bunu yaşayıp göreceğiz. Bu konular hakkında öngörü yapmıştım ben. En son geçen haftaki mahkemeyle alakalı da sabah haritaları analiz edip bu mahkemede karar çıkmaz, bu mahkeme uzatılacak diye de paylaşım yapmıştım. Özellikle X ve Instagram'dan takip edenler bunu yakalamıştır tahmin ediyorum. Şimdi önümüzdeki süreçte ilerliyoruz. Tutulma civarı, yani 21 Eylül artı eksi 5 gün gündeminize düşen tüm konular 7 Ekim artı eksi 5 gün tarihinde vücut bulacak. Yani başlangıç burada, tamamlanma dolunayda. Unutmayın, her zaman yeni ay fazları, tutulmalar, güneş tutulmaları bir olayı başlatır. Tamamlanma dolunayda gerçekleşir. O yüzden biz Vedikçiler dolunay enerjisini çok ama çok severiz. Deprem adına onu da soruyorsunuz.
Tutulmaların gözlemleneceği ülkelerde enerji yoğunlaşabilir. Bizim ülkemizde de dileğimiz odur ki çok düşük seviyelerde enerjileri test edelim. Benim tahminim bu yıldız tablosuna göre batı, kuzeybatı, güneybatı yönünde durmaktadır. Böyle enerjilerden Yüce Allah'a sığınırız. Rabbim hiç birimizi, ne bizi, ne bizim ülkemizi, ne de başka ülkeleri bu tip konularla yormasın, üzmesin ve bu tip enerjilerle test etmesin diyoruz. Peki o meşhur burçlarınıza göre ne olacak davası? Yani ben bu konuları çok böyle konuşmayı sevmiyorum. Genel bunlar. Genel genel anlatıyorum. Bireysel anlamda yaşadığınız olaylar, dasa tablolarınız ve her bireyin kaderi çok farklı çalışıyor. Yüzeysel anlamda dilimin döndüğünce şimdi size anlatacağım. İzmir'deyiz biz bu arada, hala daha hava sıcak, şehre döndük artık ama İzmir'in o yoğun sıcaklığı, bir de yağmurun yağmayışı ve yoğun bir nem maalesef ki hala daha hakim efendim. Şimdi karşılıklı eksen bazında anlatacağım. Yükseleni ve ay burcu Koç ile terazi olanlar beni iyi dinlesinler. Yükseleni ve ay burcu Koç ile terazi olan arkadaşlar beni çok iyi dinlesinler. 6-12 ekseninden tutulma alıyorsunuz. Hizmetinizde çalıştırdığınız insanlara dikkat edin. Bu insanların hainliklerini görebilirsiniz. Sizi şikayet edebilirler, sizi kıskanabilirler, bir eşyanızı çalabilirler, Allah korusun. Veyahut da kendi yaşamlarındaki bahaneleriyle sizi çok bunaltabilirler. Yoğun bir iş temposu kadar sağlık önceliklidir burada 6-12 ekseninde. Parasal anlamda elinizden çıkacak olan masraflar sizi bunaltabilir. Sağlık adına biraz hastane ortamında bulunabilirsiniz. Tutulmanın etkisi en uzun süreçte 2,5 yıl, en yakın vadede 6 ay süreceği için önceliğimiz sağlık, bir de kıskanç, haset, fesat insanlar, onlara dikkat ederek ilerlemenizi tavsiye ederim. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu boğa ile akrep olan arkadaşlar. Vallahi sizin payınıza güzel şeyler düşüyor. Yükselen ve ay burcu boğa olanlar ilişkileriyle sınanabilirler. Çocukları adına çok büyük mutluluklar duyabilirler. Bebek sahibi olabilirler veyahut da istem dışı bir gebelik oluşursa bu gebeliği sonlandırabilirler. Yeni arkadaş grupları, yeni sosyal gruplar, yeni bir flört, yeni bir aşk neden olmasın? Şu anda sadece Satürn retrosu var gökyüzünde. Merkür retrosu ve Venüs retrosu ilişkiler adına geçmişi geriye getirir. Bu şekilde çalışır ama 5. evinizden de tutulma alıyorsunuz yani. Mevcut aşkta sorun ve sıkıntı varsa bırak, Yeni geleni bekle diyor gökyüzü size. Vedik astrolojiye göre boğa ve akrep burçları mutluluk ile taçlanacaklar. Vedik astrolojiye göre koç ve terazi burçları tutulmayı olumsuz enerjiyle deneyimleyecekler. Yine Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu ikizler ile yay olan arkadaşlar. Sizin 4-10 aksınız tetikleniyor arkadaşlar. Yani anneniz, babanız, onların sağlığı, sahip olduğunuz mülkleriniz, eviniz, arabanız, taşınmaz mülkünüz, arsanız, araziniz, motorunuz, kiradaki mülkünüz, toplumsal saygınlığınız, üst düzey yöneticileriniz, toplum önünde takdir toplamanız, alkış almanız, mevcut işinizle alakalı yöneticilik pozisyonuna yükselmeniz, anneniz, babanız, onların sağlığı gibi alanlarda tutulma sizi epeyce bir zorlayacak. Almak veya satmak, niyetinizde varsa böyle bir mülkle alakalı gelişme, bu tutulmada değerlendirmenizi tavsiye ederim. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu yengeç ile oğlak olan arkadaşlar. 3-9 hattından tutulma alıyorsunuz. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Yakın çevreniz, aileniz, arkadaşlarınız, mesai ortamındaki arkadaşlarınız, kısa mesafe, uzun mesafe yolculuklarınız, eğitim, eğitimle alakalı konular. Yani siz de bence bana göre tutulmada şanslı kategoridesiniz ve bu enerji sizler için fayda doğuracak nitelikte. Ben bunu çok sevdim sizin adınıza. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Bana göre tutulmalar dustana evlerde gerçekleşmesin yeter ki. Dustana evlerde gerçekleşen tutulmalar her zaman utanç, mahcubiyet ve bir takım sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Buraya kadar en kötü grupta Koç ve Terazi var. Boğa, Akrep, İkizler ve Yay, Yengeç, Oğlak mutlu kategoride. Devam ediyorum. Vedik astrolojiye göre yükseleni ve ay burcu Aslan ile Kova olan arkadaşlar. 2-8 hattından tutulma alıyorsunuz. Sıkıntılı gruptasınız. Bana göre sıkıntılı kategoridesiniz. 2-8 hattı kazandığınız parayla harcadığınız parayı alakadar eder. Vergi daireleri, vergi mükellefleri, muhasebeciler, bunların hepsi bu kategoridedir. Sizin karşınıza çıkacak ekstra ödemeler, kıyıda köşede kalmış ödemeler, banka kredileri, kredi kartları, miras gibi konular, bu konularla ilgili gelişmeler. Ağız ve diş sağlığınız, boğaz bölgeniz, bademcikleriniz, genital bölgeniz. Tutulmada sağlık adına sizin payınıza düşen en önemli hususlar olarak karşıma çıktı. Vedik astrolojiye göre son eksen yükseleni ve ay burcu Başak ile Balık olan arkadaşlar. Şimdi 7. ev alanı, 1. ev alanı. Görünümünüzden şikayetçiyseniz ve ben görünümümü değiştirmek istiyorum, diyete başlamak istiyorum, spora başlamak istiyorum, bazı huylarımı beğenmiyorum, kişisel gelişimime önem vermek istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum diyorsanız bu tutulma tam size göre. Başak balık aksı 1-7 aksından, ekseninden alıyor enerjiyi. 1-7 ekseni devreye girdiğinde ilişkiniz, hayatı paylaştığınız insanlar ve birlikte iş yaptığınız insanlar, gönlünüzde olan kişi, hayatınızda olan kişi ve birlikte ticaret yaptığınız insanlar ve açık düşmanlıklar ve mahkemelik konular devreye girer. 1-7 ekseni eşinizin sağlığı, işi, eşinizin gelir durumu. 1-7 ekseni ben sen dediğiniz tema. 1-7 ekseni hayat arkadaşınız, flört ettiğiniz, aşk yaşadığınız, ilişki yaşadığınız, evlenmeyi düşündüğünüz hayatınızdaki kişi. 1-7 ekseni aynı meslek skalasında olan rakipleriniz. Yani bu tutulma sizi biraz zorlayabilir. Bu tutulmayla birlikte bir şeyleri geride bırakabilirsiniz. Bir ilişkiyi bitirebilirsiniz. Bir arkadaşınızdan düşmanca bir tavır görürsünüz. Bunu noktalayabilirsiniz gibi açıkçası düşündüm ben. Bu tutulmaya göre sizin de payınıza bunlar düşüyor arkadaşlar. Vallahi takır takır anlattım. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ayrıca size çok teşekkür ederim. YouTube'daki bütün yorumları okuyorum. Gerçekten samimice buluyorum. Siz de beni öyle buluyormuşsunuz. Ben gerçek hayatımda nasılsam burada da aynıyım. Yıllardır, yıllardır hiç değişmedim. Çizgimi hiç bozmadım. Allah da bozdurtmasın. Karakter ve omurga çok önemlidir. Bu arada biliyorsunuz ben yükseleni ve ay burcu, güneşi batıyla Vedik'te aynı olan bir ruhum. Batı'da balık, yengeç, balık. Vedik'te de balık, yengeç, balık şeklinde yola devam ediyoruz. Ay konumum balık olduğu için Sadasati yaşıyorum. Sadasati'yi iliklerime kadar yaşıyorum. Üzerimden böyle bir Satürn geçiyor. Bir geçiyor, pir geçiyor, nasıl geçiyor? Siz gelin bir de bana sorun. Allah çaresiz mevzular vermesin. Allah, Yüce Allah insanı yeter ki sağlığıyla, sevdikleriyle sınamasın diyorum. Ama Sadasatimi iliklerime kadar yaşıyorum.
Ne yapalım? Bu da bir süreç. Gelecek, geçecek. Şimdi terzi kendi söküğünü dikemezmiş diye bir söz vardır ya hani. Sizler zannediyorsunuz ki astrolog olunca kaderi değiştiriyorsun, her şeyi öngördüğün için üzülmüyorsun veyahut da üzüntüye engel oluyorsun ya da sen hiç üzüntü yaşamıyorsun. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Sizin hayatınızda var olan her şey bizlerin de hayatında mevcut. Sizler neyle sınanıyorsanız bizler de o sınavlara tabiiz. O yüzden verilemeyecek sınavlarla yüzleştirmesin bizi yüce yaratıcı. Selametle geldik gidiyoruz makamından, suya sabuna bulaşmadan, çamura bulanmadan, iyilikle, güzellikle bitirelim bu hayatı diyorum sizlere. Arkadaşlar, Türkiye Natal haritasını anlattık, etiketleri anlattık. Bu etiketler 2,5 yıllık süreç içerisinde tetiklenecek. Transit Mars tutulma derecesine görünüm verdikçe tetiklenecek. Transit Mars 2 kere kare, bir kere karşıt, bir kere de kavuşum verecek buraya, bu tutulma derecesine. Doğal olarak biz bu enerjiyi, yani bu tutulma civarı gündemimizde var olan enerjiyi denemeye, test etmeye devam edeceğiz. Türkiye Natal haritasını anlattık, burçları anlattık. Komşularla alakalı çok uzatmak istemiyorum videoyu. Komşu ülkelerle alakalı bu tutulma nasıl etki eder, olumlu olumsuz kategoriyi sosyal medyada paylaşacağım. X'te paylaşıp Instagram'a atarım. Oradan okuyabilirsiniz. Piyasalar. Şimdi global anlamda kripto cephesi, altın cephesi, döviz cephesi ve İstanbul borsası. Borsalar spekülatif haberleri sevmez. Altın savaşı çok sever. İsrail dünyanın başına bela bir ülke. Belli ki icazeti Amerika'dan alıyor. Şimdi Orta Doğu'daki sular böyle bir karışacak. Ama henüz zamanı değil. Zamanı gelince o videoda onu köşeye sıkıştıracağım ben. Bizim için de Yunanistan ve Kuzey Kıbrıs sıkıntılı duruyor. Bu tutulma enerjisiyle birlikte ilerleyen günlerde Yunanistan ve Kıbrıs üzerinden sözlü diyaloglarla tahrik edilebiliriz. Gerekli cevapların verileceğini düşünüyorum. Bunların haricinde söylemem gereken her şeyi söyledim. Sizleri seviyorum. YouTube kanalına abone olun. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok yakın bir tarihte yine güzel bir videoyla buluşmak üzere. Yalnız 10 Ekim'e kadar arkadaşlar Venüs Ketu ile kavuşuyor gökyüzünde. Bu sıkıntılı bir enerjidir. Sanatçılar, sporcular, toplumun ünlü kesimindeki insanlar, tiyatrocular, efendime söyleyeyim gençler adına bu sıkıntılı bir enerjidir. Venüs'ün Ketu etkileşimi toplumsal bazda sosyal medyada çok fazla yankı uyandıracak ihanet haberlerini, kadın cinayetlerini, skandalları gözler önüne serebilir. Kalın sağlıcakla, benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. 21 Eylül 2025 tarihinde tutuluyoruz. Bu enerji bizi 7 Ekim Balık Dolunay'ına götürüyor. Ben sizleri öpüyorum. Hoşça kalın efendim.